Selam. İlişkinde başarılı olman adına, sadece ilişkin değil, iş hayatın, bireysel hayatın, ilişki hayatın, bu alanlarda başarılı olman adına bir formül hazırladım. Allah'ın izniyle bu formül senin için de çalışabilir. Videoya geçelim. Selam, hoş geldin. Sana kadın erkek ilişkilerinde başarını sağlayabilecek, elbette en doğrusunu Allah bilir, başarını sağlayabilecek bir formülden bahsedeceğim. Ve bu formül hayatına sadece kadın erkek ilişkilerin değil, sadece ilişkin için değil, sadece evliliğin için değil, hayatında hani dostluk, arkadaşlık ilişkilerinde de, iş hayatındaki ilişkilerinde de sana yardımcı olabilir. Ve bu formül hayatında hem maddi hem manevi olarak senin daha başarılı olmanı sağlayabilir. Başlarken dört saate yakın Wanderer İlişki Felsefesi kursumu izlemeyi ve ücretsiz e-kitabını edinmeyi unutma. Aşağıdan linkleri bulabilirsin. Ve aynı zamanda benle ilişkin, evliliğin, birlikteliğin hakkında çalışmak istersen, gerek bir ilişkin yoksa ve bir ilişkin olsun istiyorsan, gerek ilişkindeki sorunları çözmekte zorlanıyorsan, gerekse bir ayrılık aşaması yaşıyorsan, bu konuda bir desteğe ihtiyacın varsa aşağıdaki bağlantılardan benimle ulaşıp bir tanışma görüşmesi ayarlayıp beraber çalışıp çalışamayacağımıza bakabiliriz. Sana yardımcı olmak isterim. Şimdi diyebilirsin ki Emre, bu formül ne? Bu formül aslında e, bana nasıl fayda sağlayabilir? Ya bu bir matematik formülü mü? Hayır. Bu şekilde olaylara bakma. Bir yapı olarak, bir zihniyet olarak bak ve e, bu arada hala videoda ekranı büyütmediysen, videoyu beğenmediysen, videoyu da ben ekranı büyüt, odağını burada toparla, videoyu sonuna kadar git. İsterim kafanda bazı şeyler daha da şekillensin. Aslında formül şu. Burayı görüyorsun değil mi? Şimdi burayı şöyle yazacağım. Şimdi olduğun kişi çarpı seçimleri eşittir hayatı. Buraya da bireysel hayatı, ilişki hayatı, iş hayatı olarak ayrımlara indiriyorum. Zaten Wanderer ilişki felsefe ne demek istediğimi detaylıca görebilirsin. Şimdi öncelikle olduğun kişi kavramından başlayalım. Olduğun kişi ne demek? Olduğun kişi, olduğun kişi senin aslında şu an hayata şöyle düşün. Bir bilincin var. Hani bu kavramlar elbette direkt şudur denilecek o kadar da kavramlar değil. Sadece ben değil, birçok insan bunlarda tanımlamakta zorlanabilir ama hissedebilirsin, sezebilirsin söyleyeceğim şeyleri. Bir, arkada bir ışık gibi bir varlığın olduğunu düşün. Ve bunu senin bilincin olduğunu söyleyelim. Ve sonrasında da bir de sen varsın. Burada ismin var mesela, ben Emre olarak. Sonrasında yaptığın işler var, bulunduğun ilişkiler, deneyimler, yaşantıların, yani hayatın boyunca yaptığın seçimler ve o seçimlerin sonuçları var ve bir dışarı olarak yansıyorsun. Yani başka bir insan da gelsin, Seni bu şekilde görebilir. Yani seni bu şekilde görebilir. Aa, Emre'dir ama şurayı göreme, göremez. Çünkü onu sen hissediyorsun, biliyorsun ve bilincin olduğunu. Aslında asıl senin olduğunu söyleyebiliriz bunu. Böyle asıl sen değil. İşte asıl senden e, şu anki sen diyelim. Yaşayan sen diyelim. Hayattaki sen diyelim. Hani bu kavramları kendine göre şekillendirebilirsin. Bu kişiyi seçiyorsun aslında. Bilinçli veya bilinçsiz bir olay yaşıyorsun ve iki tane seçim hakkın var. İyi olanı mı seçeceksin, kötü olanı mı seçeceksin? Örnek veriyorum, ilişkinde bir sorun, bir problem yaşıyorsun. Detaylandırıp gene genelleştirebilirsin. İyi olanı mı seçeceksin, kötü olanı mı seçeceksin? Bir sıkıntı içerisindesin ilişkinde. Örnek veriyorum, karşındaki insan senin sınırlarını ihlal ediyor. Sürekli rahatsız hissediyorsun. Ona olumsuz mu davranacaksın, olaylardan şikayet mi edeceksin? Yoksa sakinleşip daha farklı bir şekilde mi olayları çözeceksin? Dediğim gibi bu farklılıklar detaylandırabilirsin ama her zaman şunu görebilirsin. İki yolun var ve bu iki yol iyi ve kötü olarak ayrılıyor. Mesela kendini tanımlarken de iyi veya kötü bir insan olarak tanımlayabilirsin. Bunların dereceleri, gri'nin tonları değişebilir ama yine de iyi ve kötü bir insan olarak kendini tanımlayabilirsin. E, çalışkan veya tembel bir insansındır. Hani gündüz ve gecenin olması gibi düşün. Ya gündüzdür ya gecedir. Gündüzün farklı saatleri olabilir, farklı tonlar olabilir, gecenin farklı saatleri ve farklı tonlar olabilir. Ama gece gecedir, gündüz gündüzdür. Sen de öyle aslında. İki tane yoldan hayatta her zaman bir tanesini seçiyorsun. Ve bu bizi seçimlerimize getiriyor. Tekrar buraya döneceğiz, hiç merak etme. Bu bizi seçimlerimize getiriyor. Sen her zaman, her saniye, mesela ben elimi böyle yaparken bile bu elimi de böyle yapabilirim mesela. Veya elimi farklı bir şekilde yapabilirim ama bu yöntemlerden ziyade iyi veya kötü olarak düşünebilirim. Mesela kambur mu oturayım, işte daha dik mi oturayım, daha şöyle mi yapayım, daha böyle mi yapayım gibi hissederse bu olduğun kişi seçimler yaparak aslında bu Emre'yi, herkesin gördüğü bu Emre'yi oluşturuyor. Ve bu Emre'de şöyle yapalım. Hani buralardan şöyle şöyle şöyle. Bu Emre'de bir hayat yaşıyor aslında. Ve şuraya lütfen dikkat et. Burada farklı bir insan olsa da aslında burada bir ayna olarak görebilirsin. Aslında hayatı sen bu şekilde nerede olursan ol, çevrene ne kadar insan olursa olsun aslında tek yaşıyorsun. Ve aslında hayat bir ayna, ilişkin bir ayna. Ve ilişki üzerinde konuşuyoruz, detayında konuşuyoruz ki burada bireysel ilişki işaret edelim. Bu hani Wonder ilişki felsefesini, Wanderer felsefesini bireysel iş hayatında da çok güzel kullanabileceğine inancım tam. Lütfen o kursa bak. Şimdi ayna olduğu için sen nasıl bir kişiysen öyle bir kişi karşına yansıyor. Nasıl seçimler yaptıysan o seçimlere uygun bir kişi aslında karşına yansıyor. Ve bizi işte bu seçimlere getiriyor.
Ve bu seçimler de aslında bizi tekrardan olduğun kişiye getiriyor. Ne demek istiyorum? Ben video çekme, video e, çekmeyi seçtim ve video çekmeyi seçtiğim için video çekiyorum. Beni farklı bir seçime getirdi. Video paylaştığım için farklı insanlarla bağ kuruyorum. Bu beni farklı bir yere getiriyor. Gördüğün gibi bir seçimim diğer seçimlerimi etkiliyor ve o kadar fazla böyle nerede, sonsuz diyebileceğimiz kadar olasılık, seçenek var ki. Benim tek yapabileceğim, yapabileceğim şey seçim yapabilmek. Hani beni bir arabaya koymuşlar ve ben sadece gidiyorum. Arabadan inemiyorum ve her arada karşıma yol ayrımları çıkıyor. Sağa mı gideyim, sola mı gideyim olarak bakıyorum. Sağa seçiyorum. Farklı manzaralar görüyorum. Tekrar e, gece oluyor, gündüz oluyor ve tekrardan yola çıkıyorum ve tekrardan hep arabayı hiç, hiç durmadığını düşün ve tekrardan sağ sol seçimi gibi hayatım bu şekilde şekilde. Bazen güzel manzaralar görüyorum. Bazen uçurumun kenarında gidiyorum falan. Hani olumlu olumsuz düşünebilirsin. İşte olduğun kişi belirli seçimler yaparak hayatını yaşıyor. Aslında daha doğrusu nasıl hayatını yaşıyor? Eşittir hayattı ya. Nasıl hayatını yaşıyor? Olduğu seçimlere göre, yaptığı seçimlere göre bir kişi oluyor. Başarılı kişi, yalancı kişi, dürüst kişi, ilişkilerinde başarılı bir kişi, ilişkilerinde başarısız bir kişi, kibar davranan bir kişi, kaba davranan bir kişi, işte yemeği hızlı yiyen bir kişi, mavi rengi seven bir kişi gibi gibi. Hani bunları farklı da şekillendirebiliriz. Biyolojimizden vesaire gelen kısımları da ekleyebiliriz ama konumuz şu an orası değil. Oraya bakan tarafları da var. Bunları yaptıktan sonra yani en iyi aslında bir araba veriliyor biyoloji olarak düşünürsen ve o arabada artık sana kalan şey seçim yapmak. Yani mesela benim saçlarımın kıvırcık olmasını ben seçmedim. Ama saçlarımı kısa kesmeyi, uzun kesmeyi veya hani düz olacak kadar kısaltmayı vesaire bunları ben seçiyorum. Böyle düşünebilirsin. Sonrasındaysa benim için ama mesele şu. Mesele benim saçımın kıvırcık veya düz olması değil. Mesele benim saçımla örnek veriyorum ne yaptım? Yani saçımı sevecek miyim, saçımı sevmeyecek miyim? Saçımı kısa mı keseceğim, saçımı uzun mu keseceğim gibi. Aslında mesele hani birçok insan ya benim ailem böyle ya benim çevrem böyle, benim karşılaştığım kadınlar böyle, karşılaştığım erkekler böyle, bulunduğum toplum böyle der ya. Aslında mesele onlarla ne yaptın? Mesele sen arabaya koyuldun tamam. Lüks veya külüstür bir arabaya koyuldun tamam. Ama o arabayla nereye gideceksin? Çünkü seçimlerinle bu araba değişebilir. Seçimlerinle gördüğün manzaralar değişebilir ve seçimlerinle bulunduğun ilişkin değişebilir. Ve sen seçimler yaptıkça farklı bir kişi oluyorsun. O farklı bir kişi oldukça da daha farklı seçimler yapıyorsun. En nihayetinde tövbe eden, yani yaptığı davranışı yapmayan bir insan aslında artık farklı bir kişi oluyor. Ve farklı seçimler yapıyor. Eskiden kötü alışkanlıkları olan bir insan kötü alışkanlıkları bırakıyor ve artık iyi alışkanlıklar yapıyor. Ve iyi alışkanlıklar onu böyle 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 götürerek farklı yerlere götürüyor. Ve o farklı yerlerde farklı insanlarla tanışıyor. Bir sahne gibi düşün. Sahnede senaryon değişiyor. Senaryoyla beraber oyuncular değişiyor, dekorlar değişiyor ve senaryo aslında mesele. Oynadığın aslında oyuncu, yani olduğun o yaptığın rol mesele. Ona göre senaryonda, e, dekorda, diğer oyuncular da değişiyor. Sen istemediğin tarzda bir rolü oynarken, istemediğin tarzda bir elinde senaryo varken, istemediğin tarzda bir dekor varken, istemediğin tarzda bir Diğer oyuncular varken şikayet etmenin ne gibi bir sana yararı olabilir? Yapman gereken kolayca farklı seçimler yapmaktır aslında. Ve sen seçimler yapıp olduğun kişiyi şurayı değiştirdiğin vakit yansımada da farklı insanların karşına bir oyuncu gibi düşün, yardımcı oyuncular gibi düşün. Farklı insanların karşına çıktığını görebilirsin ve ilişkinde de karşındaki insan aynı kalsa bile, daha doğrusu hani aynı kalmıyor, sürekli bir değişim halindeyiz iyi veya kötü. Karşındaki insan o, o insan olarak kalsa bile o insanın değişebileceğine tanık olabilirsin veya farklı bir kadınla veya bir erkekle birlikte olabileceğine tanık olabilirsin. İlişkinin değişebileceğini ve ilişkinin aynı kalıp, yani o kişiyle kalıp daha da iyiye gidebileceğine tanık olabilirsin. Ve aslında hayatını bu şekilde oluşturmuş olursun. Yani şu anda üçgen yapayım, farklı farklı şekiller olsun. Buna da yuvarlak yapayım. Tamam. Farklı şekilde olabilir ama eğer dikkatin, aa işte bu kadın bana bunu yaptı, aa işte bu erkek bana bunu yaptı, ya ilişkim böyle, ya toplum böyle dersen, o zaman kendi hayatının sorumluluğunu başkalarının eline bırakmış olsan aslında bir nevi köle oluyorsun. O yüzden sorumluluğu kendi eline al. Allah'ın izniyle Allah'a güven, ona tevekkül et ve Allah'ın seni seçimlerinde özgür bıraktığını ve seçimlerinin sonucunu hem bu dünyada hem de diğer dünyada sonuçlarını yaşayacağın bilincinde ol. Ve devam et. Nasıl bir kişiyim? Bu kişiyi, bu kişinin belirli seçimleri var. Onlar nasıl seçimler olurdu? O seçimleri yapayım. Evet, o kişiyi oluşturayım. O kişinin seçimleri daha çok yapayım. Ve bir bakarsın hayatın böyle oluşmuş ve hayat işte bu kişileri de belirli dekorları da, belirli sahneleri de karşına çıkartacaktır. Yani Allah en doğrusunu bilir. Allah'ın koyduğu sistemler çalışmaya devam ediyor. Bize düşen o sistemleri en iyi şekilde öğrenip uygulamaktır. Wanderer ilişki felsefesini izlemeyi unutma. İlişkinin, birlikteliğin, evliliğin hakkında benimle beraber çalışmak, Wanderer felsefesi bakış açısıyla çalışmak istersen aşağıda bir link de bulabilirsin. Videoyu beğenip görüşünü de bir fikir olarak, bir yorum olarak söylemeyi lütfen unutma. Görüşürüz.